Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Minecraft'ta Egg Wars oynayacağız. Ee, bakalım arkadaşlar neler yapacağız. Ee, göreceğiz. Ee, ben aslında bu videoda oynadığım ikinci oyunum. Ee, Oğuz'la beraber bir tane çekmiştik. Fakat o, ya, e, o bölüm gitti. Ee, nasıl oldu olduğunu size ufak e, biraz bahsedeyim arkadaşlar. Ee, benim kayıt aldığım programda e, bir kere se- ses programını kaçırdığın zaman bir daha geri alamıyorsunuz. Ben de kaçırdım, bir daha geri alamadım. Ben de kaydettim projeyi. Normalde kaydettiğimde e, projeyi açabiliyorsun ama ben kaydettim, açamadım. Ve projenin dosyaları falan eksik dedi. Her neyse biz de şimdi devam edelim. E, bayağı bir zamandır oynuyorum bunu. Hani o şeyini e, oyunu anlamak amacıyla zaten ben bayağı bir videolarını izledim ama e, oyunu, oyunu oynamak da çok farklı zaten. E, şimdi biz oyunumuza geçelim. Şuraya bir geliştirelim biz. Burası bir seviye daha, yirmi demir gerekiyor. Şuradan biraz toplayalım. Hemen şuraya gideceğiz. Altın, altın açısından sıkıntımız yok. Her bölümde birkaç tane yani altın şey var. Böyle ne denir buna? Üreticisi var. üç tane var bu bölümde de. Şunu hemen bir geliştirelim. Hızlı bir şekilde ben ufaktan ortaya yol yapmaya başlayacağım. Ben tekim yeşil. Yani serverda zaten şu an az kişi var. Erken saatleri çektiğim için Ee, az kişi var serverda şu an. Şimdi ben ortaya ufaktan bir yol yapmaya başlayabilirim. Ben yeşil bak, arada da, arada da sırada şey de oluyor arkadaşlar. E, serverda lag da oluyor. Böyle bizim oynadığımız bir harita vardı. Megiç haritası galiba, aynen. O haritada şey yumurtanın yanına falan blok koymayı kap şey yapacağız. Blok koyuyoruz. E, blok koyulmuyor. Yol yapıyoruz, yol olmuyor. Ara sırada öyle şeyler olabiliyor, bilmiyorum neden. Şimdi biz yolumuzu yapabiliriz. Ufaktan hemen ortaya da gitmemiz de gerekiyor diamond falan almamız için. Hop hop. Bir de şöyle bir şey var arkadaşlar. Benim oynadığım serverda bir saniye ne kadar kalmış? Benim oynadığım serverda demir az çıkıyor. Hani başka serverlarda atıyorum dem-, demir iki seviyeyken bizden bizde çok düşük, yani az demir çıkıyor. Onu söyleyeyim size. E, demir açısından çok sıkıntı. Ya diğer şeyler açısından da sıkıntı var da. Şimdi ben buradan altın alayım biraz. Buradan kaç? yedi, yedi buçuk saniye arası, arada bir tane çıkıyormuş. Biraz burada beklediğim zaman herhalde şey olur. Şurayı da bir daha güvenli hale getireyim de. Bir saniye oraya da yapayım. Şurayı, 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 şurayı. Tamam. Şimdi şuraya da bir yol yapacağım çünkü. Yani tamam, on oldu. Şimdi oraya da bir yol yapayım.
Ee, bir saniye şuradan bir ayarlayayım onu. Tamamdır ya, şuradan olsa iyi gider. Şimdi burayı da bir şey yapacağım, böyle bu kenarlarını falan da kaplayacağım orayı düşme, düşmememiz için. Ben bazen arada sırada düşüyor. Ya da bizim şey ok falan gelince, bizim yumurtaya falan kırmaya gelince ok falan atarlar, aşağı düşüyoruz. Ben onunla kaplayacağım buraları düşmemek için. Şimdi burayı ufaktan böyle şey yapsam şimdiden fena olmaz. Tamamdır. Bu kadar iyi. Buradan da biraz altın alalım. Ondan sonra gidebiliriz. on altı ya ya da gidelim biz hemen ya zaten. Hızlı bir şekilde gelişmem gerekiyor. Yumurtayı biraz kaplayacağım çünkü. Hadi bakalım. Şimdi bu bizim içerideki altını geliştirelim. O da kaçtı? yirmi demir. Ondan sonra bir tane daha geliştirelim. Ondan sonra yirmi altın diyor. Onu da geliştiririz. Sıkıntı yok. Şimdi ben bir tane bir kılıç alacağım. Hemen ortaya baskın yapacağım. Tamamdır. Şimdi buradan hafiften böyle Egg'i kaplamaya başlayabiliriz ama bu zaten şu an geçici olarak. Ondan sonra altını bir seviye daha geliştirdikten sonra, e, Egg'i obs-, şey, obsidiyeni kaplayacağım. E, on dokuz, on beş. Biraz daha geliştirelim şunu. yirmi dört. Bir tane kazma alacağım. Şuradan. Hop, tamamdır. Şimdi bir de deri set alayım. En azından bir setimiz olarak gidelim mahalle. Hop, tamamdır. on dokuz, bir tane daha yirmi. Tamamdır. Şimdi bu o altın hızlı hızlı çıkar kaç? üç, iki nokta beş saniye. Mesela başka serverda olsa, hani altını üç seviyede olsa mesela atıyorum bir, bir saniye arayla çıkar. Bir buçuk saniye arayla. Burada iki buçuk saniye arayla. Olsun ya, o kadar da çok önemli değil o. Ama demir açısından çok şey yani. Mesela iki seviye iki saniye arayla. Ama ben bunu bir seviye daha geliştireceğim. üçte biraz daha iyi. Şimdi ben biraz da yemek alayım. Şuradan. Hop, tamamdır. Bir, bir sonraki bölümde arkadaşlar Oğuz olacağım. Ee, zaten Oğuz'la oynamıştık biz. Ama o video yandığı için tabii siz izleyeme-, izleyemeyeceksiniz. Ee, bir sonraki bölümde dediğim gibi Oğuz'la olacağız. Şimdi ben buradan ufaktan böyle kaplayabilirim şu Egg'i. Tamamdır. Şuradan alalım şunu. Zaten, e, Oğuz'la oynamıştık bir önceki bölümde tabii videoda. E, o, o bö-, şey, yandı söylediğim gibi. E, Oğuz da bilmiyordu. Ona öğrettim. Ben biz birkaç kez falan Oğuz'la oynadık. Ben de oynadım hatta. Hani oyunu öğrenmek amacıyla. Ya gerçi biliyorsun ama hani oynamak daha bir farklı. Şimdi buraları kaplayalım biz ufaktan. Ondan sonra bir ortaya gitmem gerekecek. Hatta geç bile kaldım diyebilirim. Şimdi beş kaç tane oldu bakalım. on beş tane. Yemek yiyeyim. Aa, zaten açlık şeyimiz varmış lan. Şimdi şuraya bir tane koyalım.
Tamamdır. Bir tane iki tane gerekiyor şu an. Biraz da blok almam gerek şurayı kaplamam için. Tamamdır. Kazma almadım ben ya. Aa, almışım. Hiç görmedim. Şimdi şuraları da biraz bir kaplayalım da. Böyle bayağı bir güzel bir şey olsun. Çabuk yumurtamız kırılmasın. Hop tamamdır tamamdır. O şuraları kaplamışım zaten obsidiyenle. Şuradan şuraya bakayım. Şurayı yapmamışım. Aynı şu şekilde. Nerede? Aa, ben obsidiyen almamışım. Aynen. Yani yirmi bir olduğuna göre şu an işimiz bitti mi? Aynen bitti. Biraz daha aldım bu blok. Fazlasıyla işimiz bitmiş olacak. Tamamdır, şu an bitmiş durumda. Biraz daha yukarısını geliştireceğim. Oradan çünkü çok yukarı çıkmadığımız için hani tepeden gelen bir adam çok rahat kırabilir. Şunu şuraya koyayım da hızlı hızlı kaplayalım. Benim acilen ortaya gitmem gerek. Tamam tamam. Bu kadar da blok da yetmeyecek yalnız bize. Harbiden yetmeyecek. Kapla kapla. Lan. Yanlış yere koydum. Heh, şimdi oldu. Yalnız bana bu kadar dediğim gibi yetmeyecek. Ben biraz gidip alsam iyi olur. dokuz tane kaldı. Bitti. Şurada kalmış. Onu da koyayım şuraya. Ana bir tane benim elimde fazladan obsidyen kaldı lan. Bir saniye bakayım. Ben her tarafı kapladım mı? Harbiden kaplamışım. Bu benim elimde neden böyle fazlalık kaldı? Fazla mı aldım acaba? Fazla aldım aynen ya. Şuradan biraz daha blok alayım. kırk iki tane yetecek mi? Şuradan çık. Şurayı doldur. Bir kat daha çıksam aslında fena, hiç fena olmaz. Fena olmaz. Zaten bu yumurtamız öl, bu şey olmadığımız zaman ölünce bir daha doğmayacağız. Şuradan şu şekilde ben bir çeksem bunu. Tamamdır. Şöyle bir çekeyim şunu. Aynen çekeyim şunu şöyle. beş. Bari şu elimdeki bitsin. Koy onu da şuraya. Lan koy. Heh. Şimdi ben artık ortaya gideyim. Hatta zırtlanayım lan. Elimizde bari şey varken zırtlanayım ben. Bir tane daha aldığım zaman çok iyi olacak. Ee, şundan alsam olmuştur. Blok alayım bir de. Bu kadar blok yetmeyecek bana, bana ama. Biraz daha şuradan alayım demir. Hop tamamdır şimdi. Şimdi şununla biraz daha blok aldığım zaman yeter ya şu an herhalde bize. Yeter gibi be. Hadi gidelim biz şimdi. Çok da oyalanmayalım. Bayağı bir oyalandık aslında ama. Hadi bakalım şimdi gidelim. Ortada insan vardır. İlla ki insan vardır.
Şu şekilde bir saniye lan, yanlış koydum. Şunu şöyle. Şöyle de devam edelim. Tamam, hızlı hızlı böyle gidelim. Bakalım arada sırada da arkamıza bakalım. Bazen orada bekliyorlar Düş-, bizi düşürmek için. Hop, hızlı hızlı şöyle çıkalım. Şu ana kadar hiçbir, hiçbir yumurta kırılmadı ya. Hayret, normalde bu zamana kadar kırılırdı. Şimdi hiç kırılmadı nedense. Biz ama yavaştan şimdi kırmaya başlayacağız. Hoppa, tamamdır. Allah, düşüyordum lan. Harbiden düşüyordum. Şöyle ufaktan şu şekilde bir kaplasam fena olmaz. Şu şekilde tamamdır. Hadi bakalım şimdi gidelim. Şuradan al. Şu altta da şeyler var, diamondlar var. Hatta kaç tane var la? Oo, on yedi tane diamond topladık harbiden. Bir üç tane daha topladığımız zaman iki seviyeye ulaştıracağız onu. Biraz bekleyelim biz. E, o şey, şu diamond'ı geliştireyim. Gideyim bir tane egg kıracağım. Z- zaten herkesin gelişmiştir şu ana kadar. Çok rahat bir şekilde. Biz nereden gelmiştik? Biz nereden geldik la? Şuradan mı? Gelmişken bari şuradakilerini de alalım da öyle gidelim bari. Hop, tamamdır. Valla burada durdukça var ya baya bir diamond kasacağım ama biri de gelebilir, beni öldürebilir. O yüzden çok durmayacağım. Hemen bir, ben bir gideyim. Aynen burası bizimdi. Bak orada birisi var. Adam deri set daha lan. Ben ufaktan zincir set olmaya başladım. Şurayı da bir geçirelim de. En azından bir tane daha şey al-, alalım da diğerini daha geç, diğerini de geçiririz. Aynen. Şimdi herkes iki kişi. Ee, ya sarı, yeşil, mavi üç kişi, yani tek. Sarı, yeşil, mavi tek. Şurayı da geçirelim. Arada sırada buraya da geliriz. Şimdi zaten ok falan da yaparız. Ee, eggimizi kapladığımıza göre şu an pek bir sorunumuz falan yok. Şimdi tamamdır. Bu dört, e, bu çok fazla. Diamond da şurada, ben ilk başta oynadığımda Diamond'ın yerini bilmiyordum. Sonradan öğrendim. on beş. Tamam, bir seviyede arttırırım ben bunu. Kaç saniyede bir çıkıyor? altı saniye abi, çok uzun süre ya, baksana. Elimde blok varken şuradan bari kaplasam. Kaplayayım en azından. Aynen kaplayayım. Diamond oradan çıkarken biz de bunu kaplayalım. Şimdi çatır çatır kaplayalım burayı. Tamamdır, buraları kaplıyoruz.
Tamam, burası bitti bizim şu an bayağı bir iyi savunması oldu. Savunma ba-, bayağı iyi. Yani şunu kırınca bir de obsidiyeni kırması gerekecek. O, o, o zaman da biz herhalde şey yaparız. Geliriz. üç. Hadi biraz daha. dört. Bakayım bu sefer üç buçuk saniye işte. Şu an iyi olmaya başladı. Ben şimdi bir elmas şey alsam, kazma alsam aynen. Belki obsidiyene geçiş olmuştur. Bir tane şuraya bir sandık yapayım da. Belki ölürüz falan. Nereye yapsam onu da? Nereye yapsam, nereye yapsam, nereye yapsam? Nereye yapsam la ben bunu? Yakın bir yerde olması gerek bana bunun. Ee, ş-, nereye yapsam abi şunu ben? Ee, şurayı desem görebilir. Şuraya yapayım ya da ya. At içine şunları at. Bir de bir, bir tane demir atalım, altmış dörtlük. Bakalım, e, şey diamond çıkmıştır herhalde şu an bizim yeteri kadar. sekiz tane. Biraz daha toplayalım, öyle gidelim. Hatta biz demir set yapıp öyle gidelim. Diamond kılıç falan filan yapalım. Öyle gidelim. Aynen, şimdi şuradan ilk baş biz şundan alalım. Şundan. Tamam. Şu elimi bari elim üstümüzdeki diğer zırhlar falan gitsin. Ana ben şunları geliştirmedim. Aynen, bir geliştireyim onları da. Abi de ben Golden Apple yapsam. Bir saniye, şuradan bir kır. yirmi bir tane yeter mi lan? Yetmeyecek ki. Ya bunların hepsini ya, altından yana bir sıkıntımız yok. Bir de şey yapayım, et yapayım biraz. Aynen, bir de blok yapayım. Tamamdır. Şunları da bari chest'e at. At, tamamdır. Şimdi şunları yukarı koy. Aynen, şu düzenimiz şu şekilde. on dört tane zaten altın. Şuraya da biraz gideyim, oradan da altın toplayayım. E, on bir tamam. Şimdi zırhlanalım biraz. E, şuradan bir saniye, kafalıkla zırh yokmuş. Onları alalım hemen. Hop, tamamdır, aldım. Bunları da aslında koyayım ben şu chest'e. Aynen koydum. Şu an çok iyi oldu savunmamız. Ee, benim şu an tek eksiğim Diamond kılıç. Aynen, Diamond kılıç, bir de ok yaparsak çok iyi olacak. Aslında ben şurayı biraz ufaktan böyle kaplamaya başlasam olur mu? Olur mu acaba? Buradan düşme tehlikemiz de var ya bizim. Orayı da mı, burayı mı kaplasam? Karar. Şimdi karar veremedim de.
Düşer miyiz acaba? Şu şekilde yapalım biz en yine ufaktan biz kaplayalım da düşeriz belki. Ne olur ne olmaz. Kaplayalım da. Ya abi çok da zaman gidecek şimdi buna ya. Shift'le gittiğim için yavaş yavaş yapmak zorundayız. Ee, kapla. Aha da geldik. Tamamdır. Burası bitti. Burada şey yok değil mi? Düş, düşecekmiş gibi hissediyorum kendimi var ya. Hiç böyle shift'le yürüdüğüm zaman güvende hissediyorum. Tamamdır. Şu, şuraya kadar geldik en azından. Şuradan bir tane daha. Şu bir de üstüne şu şekilde bunun gibi yapsam var ya çok hızlı gideceğiz ama. Öyle yapabilirsem tabi. Şu an bir de diamondlar hem şey olsun diye biraz zaman geçireyim dedim. Ee, şu an bitti mi burası? Aa, bitti la. Yukarı lan, yukarı yukarı. Heh, tamam, şu şekilde. Ondan sonrası zaten sıkıntı yok. Tamamdır. Tamam oldu. İşte bu kadar ya. Yalnız blok yetmedi. sekiz tane daha varmış, yetti la. Tamam, ne yetmedi. Şu şekilde daha hızlı gideceğiz. Yalnız bizim bölgeye birisi gelirse o zaman daha çabuk gelecek. İşte bir o da sıkıntı bizim için. Herkes şimdi kesin de, demir set olmuştur. Kırmızı takımın yumurtası kırıldı. Hele şükür birinin yumurtası gitti. Hatta kırmızı takım elendi bile. Gelseniz beni el, el şey yapın beni de. Yumurtamı kırın benimle. Gelin bakalım hadi. Göreyim sizi ne kadar erkeksiniz. Bu lan. Blok alayım biraz, yine yetmeyecek. Al şuradan. Tamamdır. Bu kadar iyi şu anlık. altmış dörtlük altın oldu ya. O kadar altın şeyimiz var ki. on beş tane altın yapayım bunu. Bir de ok aldığım zaman çok iyi olacak bizim şu an savunmamız. Yalnız aşağı düştüğüm zaman işte orası çok sıkıntı olacak bizim için. İnşallah düşmeyiz. Hadi bakalım on dört. Bir tane daha da la. on beş tamamdır. Şu an her şeyimiz hazır. Ee, neredeydi ok? Şurada bir tane on beşlik olan alacağım. on beş. Şunları şöyle biraz ileri çekeceğim. Al şunları şuradan. Ha, bir altmış dörtlük. Bari şununla da al. Hatta şununla da alalım biraz. Lan yiyecek değil. Neredeydi lan ha? Heh, şu. Şu an var ya çok iyi ama inşallah bizim birisi gelip birinin bölgesine basarken gelmez. Sarıya sal. Yumurtan kırıldı mı? Allah, gel bakayım şimdi sen. Seni bir göreydim var ya ben. Lan bu mu kırdı benim yumurtamı? Ben de seni kırmayacağım oğlum.
Ben seni kırmayacağım mı? Kırmayacağım mı he? Ne sanıyorsun lan sen kendini? Oha. Oha be. Oha. Bir canım kaldı. Nasıl vurdu o kadar o bana? Ye şunları, ye ye ye. Zaten yumurtam kırıldı. O o sarı mıydı? Bir saniye bakayım. O var mavi takımdan. Tamam. Ben gördüm onu şimdi. Şimdi ben senin yumurtanı kırmayacağım. Kıracağım. Sen gelişene kadar ben senin yumurtanı kıracağım. Çıplak elle. Ne yapabileceğim bana? Ben tabi oraya gidene kadar biraz hafiften biraz gelişebilir ama şurada diamond bali gelmişken alalım. Hop tamamdır. Tamam, on altı tane oldu bile. Onun yumurtası burası mıydı? İnşallah burasıdır be. Ben onun yumurtasını bir kırayım da o da görsün bakayım. Aklı başına gelsin onun. Hop tamamdır, hadi bakalım gidiyoruz şimdi. Orada biri var mı? Var mı? Yok. Tamamdır. Şimdi acaba bunun yumurtası kırıldı mı lan? Bakacağım bir. Hadi. Hadi oğlum. Aa, kırılmış lan. Boşuna heyecan yaptık. Gidelim biz yeniden. O maviyi benim acil, çok acil bulmam gerek. Onu ben hemen bir yumurtasını patlatayım o çabuk, çabuk gelişmeden. Lan bir dur. W tuşta şey olacağı zamanı buluyor. Heh. Hadi bakalım şimdi. Şimdi ben bu tarafa gittim. O taraf zaten benim. Şu tarafa gitmedim demek ki. Ben bu tarafa bir yardırayım ama adam buraya yol yapmamış. Ben buraya yol yaparken düşersem. Oha, o ne lan? Bu ne yapıyor? Ben göremedim ki onu. Şuradan böyle bir yapsam, şunun alttan gitsem acaba görür mü beni? Görür mü diye düşünüyorum şu anda ama. Şimdi riske atsam öleceğim. Ne yapsam acaba? Ya ya da yürü gidelim ya. Yerden gidiliyor değil mi? Tamam da ondan sonra düşmeyelim abi. Adam orada ya. Adam demir seti çekmiş bile. Harbiden çekmiş demir seti. Kamil lan bu. Görmedi beni. Ya da gördü. Gelme, ok yok ya. O yüzden sıkıntı yok. Okun yok değil mi lan? He? Okun yok. Olsaydı zaten atardım bana.
Biraz daha yemek al-, alsaydım var ya on numara olurdu ama. Şimdi şöyle bir yukarı çıkayım ben. Blok gidecek mi? Bir de o var. Ben bekliyorum seni kardeş. Ben biraz daha yukarı çıkayım da. Şimdi ben geleceğim sana, bekle. Bekle, sen çok kaşındın. Heh. Ne oldu ya şimdi? E sen kaçmayı deli kara şimdi sen. Kaçmayı deli kara. Sen az önce benim yumurtamı kırırsın he. Ben görmedim bir de onu, shift'te durmuş. Sen nasıl verirsin lan? Gel bakayım şimdi sen. Sen gel. Heh. Lan o, işle şunu. Heh. Geliyorum şimdi, bekle. Sen oradan bana erişebileceğini mi sanıyorsun? He? He? Sen bana oradan öldürebilecek misin? Ben geliyorum şimdi, bekle sen bekle. Tamamdır, geldim. Şu bir de şunu bir yediğim zaman. Şimdi işte benden kaç. Kaç şimdi benden işte. Aha. Hayır. Oh be, ölmedim. Ölmedim, ne oldu lan? He? Ölmedim he? Ölmedim, ne oldu? He? Ölmedim he? Gel bakayım sen şimdi gel. Oha, öldürdüm lan. O öldürecek, öldürecek. Öldürecek. Bir buçuk kalp. Hadi dol lan, dol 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 dol. Ha, şimdi beni öldürürsen bekle. Öldürürsen beni bekle şimdi. Hmm, sanki öldürebileceğini sanıyorum beni. Ha, şimdi bekle bakayım sen. Ha, kırdım, ne oldu lan? He? Kime hava yapıyorsun sen he? Nasıl adamsın lan sen he? Yumurtamı kırdın benim. Biraz da diamond toplayayım öyle gideyim. Aa, sarıyla yeşil kaldı. Teke tek kaldık adamla. Uf, biraz soluklanayım he. Nefes nefese kaldım. E, blok almam lazım biraz. Blok alayım da öyle gideyim. Çünkü ölünce hiçbir çarem yok. Direkt gideceğiz yani, eğleneceğiz. Yumurtam kırıldı zaten. on sekiz bir golden apple alayım ben ya. Ok var mı? Var yeterince. Aynen var. Biraz daha alsam aslında fena olmaz. Kaç seviye? iki seviyeymiş daha. Ben de yukarıdan bakayım dedim şuna. Bir baktım yukarı daha blok koymamış. Şimdi biraz ok aldığımız zaman bakayım kaç? Bir altmışlık, altmış üç. Az kullanmışız ya, çok kullanmamışız yine. Şimdi buradan ok aldığımız zaman olur. Şimdi o benim egi kırmaya gitmiştir ama kırık olduğunu görünce o da beni arar şimdi. Ee, şimdi ba-, ben de ona bir gideyim. Yuka şey yaparken Şimdi beni sen o beni arıyor büyük ihtimalle. Ben şimdi onu arıyordur beni. Şimdi ben de onu gidip bakacağım. Şöyle kıra kıra inelim biz. Kıra kıra inelim inelim inelim. Tamam. Çok şey yapmaya gerek yok. Hop. Bunun egini kırdığımız zaman var ya birinciyiz. İnşallah kırırım ya. Hadi bakalım. Hop. E, Egg Wars'un arkadaşlar kesinlikle devamı gelecek. Zaten ben Egg Wars'u çok sevdim. Lan yemiyor, şuraya bak. Heh, şimdi yedi. Kesinlikle devamı gelecek dediğim gibi. E, zaten çok güzel. Ben video dışında da arada sırada giriyorum. kırk, kırk tane diamond oldu lan. Burası kimin yeri? Buraya gitmiş miydik? Gitmiştik ya oraya, değil mi? Şimdi burası zaten bizim yerimiz. Biz buraya gitmiş miydik? Biz buraya gitmedik kardeş. Ben buraya gideyim şimdi. Şimdi beni okla düşürmezse bu. Ana bu mu lan? Tamam. Sakın sakın. Aha da kırdık. Ha, sen beni bekle şimdi öldürürsün. Aha da çıktı adam oyundan. Onu kaplayacaktım öyle bir yere çıkamayacaktı ve kazandık arkadaşlar. Çok güzel bir birincilik oldu. Zaten onu da yeneceğim kesindi. Zaten onun doğduğu yeri kapayacaktım ya da kendimi kapayacaktım. Öyle e, kazanacaktık. Adam çıkmayı tercih etti. E, her neyse dediğim gibi arkadaşlar bir sonraki e, bölümde Oğuz gelecek. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.